Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition 1.21 sırt çantası yani backpack moduyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi 6 tane backpack var. Bunları geliştirebiliyorsunuz. Göstereceğim. Bir şey daha göstereceğim. Burada geliştirmeler var. İstediğiniz geliştirmeyi yapabilirsiniz. Fırın takabilirsiniz filan, istediğiniz geliştirme. Sırt çantasına lav ya da su taşıma özelliği ekleyebilirsiniz. Ya da mıknatıs ya da müzik ya da iyileştirme filan. Ekstra camımız. Neyse. Göstermeye basayım. Sırt çantasını uzun tutarak, bir dakika. Aç dediğinizde bazen aç çıkıyor, bazen çıkmıyor. Bu Copper geliştirmesi olan backpack açılırsa açıldı. Gördüğünüz gibi daha geniş. Bu modun fazla olayı yok. Backpack işte yani. Bu arada demire geldiğinde, demiri yaptığınızda filan bu özellikler açılıyor. Yanında görüyorsunuz sağ üstte. Bir türlü açılamadı be. Gördüğünüz gibi daha fazla demirden. Ben direkt Netherite'i göstereceğim. Olayı biliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi bunlar arkamızda duruyor. En son Netherite'i taktığımız için o gözüküyor da. Normalde bunlar da gözüküyor animasyon olarak. Neyse. Gördüğünüz gibi bu mod bu kadar. Kısa bir video oldu. Başka diyecek bir şey yok. Sonraki videoda görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Haydi ben gittim. Bye.